Grup maçlarında çok çok kritik bir hafta yaşıyoruz. Ben Hasan Mustan ve değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız. Düdük geldi, mücadele başladı. Tam ayağa enfes pas. Kaleyi düşünebilir. Ve gol, gol, gol! Klasını, tekniğini konuşturdu adeta. Ders olarak izletilecek bir gol. Daha yerimize oturmadık. Tam takımlar hakkında bilgi vermeye başlayacaktık ki gol geldi. Müthiş başladı maç. İzlemeye doyulamayacak akıl dolu şık bir gol izledik. Golle başladık maça. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül. Ortası kale sahasına. Bir gole. Oo, gol! Gol! Yok böyle gol! Yok böyle bir vuruş ve yok böyle bir gol! Şapka çıkartılacak bir gol, şapka! Jeneriklik bir gole imza attı. Bu beraberlik golünün ardından mücadele yeni bir boyut kazandı. Adeta zincirlerini kopardı geldi ve müthiş bir gole imza attı. Mücadeleye eşitlik getiren golün ardından santra yapıldı. Pas için boşluk arıyor. Gol pozisyonunda çaktı şutu ve gol oldu gol. Gol oldu gol. Enfes vurdu. Attı golü. Attı golü, kaleci ne yapsın orada? Müthiş bir gol. Altın değerinde bir gol oldu. Müthiş bir koşu yaptı. Harika bir zamanlama ve attı golü. Beraberliği bozan golün ardından santra vuruşu ile mücadele yeniden başlıyor.
Faul. Hakem yakın oraya. Gökhan Gönül. Emre. Arda Turan. Evet, gerçekten gayreti ve sergilediği oyun övgüler hak ediyor. Bir de güzel golle süsledi bu oyununu. Güzel düşündü, sonuç çıkmadı. Şimdi Mehmet Topuz. Gökhan Gönül. Şimdi Mehmet Topuz. Gökhan Gönül. Aldı topu. Atak devam ediyor. Gökhan Gönül. Emre. Gökhan Gönül. Şık paslar gözlerimizi okşuyor adeta. Fakat ortayı savunma karşılıyor. Kaleye! Enfes şut, enfes kurtarış. Arda Turan. Destek bekledi. Aldı topu. Aldı topu. Düdük geldi. Evet, taç. Gökhan Gönül. Aradan bir pas düşüncesi. Ama kaptılar topu. Düdük geldi ve ilk yarıyı tamamlıyoruz. Evet, ilk yarı 2-1 sona erdi. İki takım da hırslı ve istekli, bol gollü bir mücadele olacak gibi. İkinci yarı neler getirecek birlikte göreceğiz. Savunmanın arasına pas düşündü. Kaleyi düşündü. Savunmanın bir anlık hatasının faturası çok ağır olabilirdi. Ucuz yırttılar desek yanlış olmaz sanırım. Aldı topu. İyi sürükledi hata. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Kaleye baktı. Yokladı kaleyi.
O bölgede daha dikkatli olmaları lazım.
Orta pozisyonu.
Ceza sahasına yöneldi. Gökhan Gönül. Emre. Ve Arda Turan. Aldı topu. İnce bir ara pası. Pasa müdahale etti ve çaldı topu. Arka direği ortaladı. Rövaşata. Şut istediği gibi değil. Zamanı da vardı aslında ancak beklenen vuruş bu değil elbette.
Bu da gol olmazsa hangi pozisyon gol olur bilemiyorum. Mutlak golü kaçırdı.
Ve Emre. 75 dakikalık zamanı geride kaldı değerli izleyiciler. Mücadelede son bölümlere gidildi. Gol olsa maçın seyri değişirdi. Gol şansı doğabilir.
Bir gol daha arıyorlar gördüğüm kadarıyla ancak bu her ne kadar hoş olsa da topu ayaklarına tutmaları daha sağlıklı bir çözüm bence.
Süre gittikçe azaldı. Şut denemeleri görebiliriz bu dakikalarda. Şut ve gol! Gol, gol, gol! Çok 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 az bir zaman kalan maçın bitmesine atılan bu gol maça denge getirdi. Dünyada hiçbir kalecinin kurtaramayacağı kadar sert vurdu. O yüzden bence kaleci hiç üzülmesin. Zaten biz bile topun nasıl ve nereye gittiğini göremedik. Mücadelede son anlara girilirken tekrar beraberlik geldi maça. Evet, duyduğunuz düdüğün sesine ve 90 dakikalık heyecan burada noktalanıyor. Evet, beraberlik bir üst tura çıkmak için yeterliydi zaten. Sonuç ne olursa olsun bir üst turun bileti kesildi artık. Çok güzel bir mücadele oldu ve sonunda taraftarların yüzünü güldürmeyi başardılar. Canlı yayınımızı noktalamadan önce özellikle Ali Kerim Öner hocamıza teşekkür ederiz. Bir de unutmadan turkçespiker.com adresinde bizlere destek olan müthiş bir topluluk varmış. Evet, hepsine çok ama çok teşekkür ediyoruz. Herkese mutlu akşamlar.